İş emrini verebileyim. Aynı şekilde de robotla ilgili de ben tüm verileri anlık olarak okuyabileyim. O zaman işte ben sistemimi akıllı hale getirebiliyorum. Yoksa ben sadece robota şu işi yap dediğimde o işi yapıyorsa, o zaman ben oradaki altı eksendeki servo motordan e, tork bilgisini, akım bilgisini almıyorsam aslında ben bunu akıllı hale getirmem de, buradan anlamlı veriler hale getirmem de çok mümkün değil. Şimdi biraz önceki videoyu seyrettikten sonra e, şu iki slide çok önemli. Ben buna çok önem veriyorum. Her sunumumda gösteriyorum bunu. Bu biraz önce bas, göz, görmüş olduğunuz Almanya'daki Siemens'in Amberg'deki fabrikası. Ben yanlış hatırlamıyorsam iki ya da üç kere gittim oraya. Her gidişimde bize böyle bir sunum yapıyorlardı. Diyorlar ki işte biz şu anda şu verimlilikle çalışıyoruz. Bir sonraki e, hedefimiz şu. Artık e, sıfır nokta sıfır bir oradaki üçüncü dijitlerdeki no, e, şeylerle uğraşıyorlar adamlar. Yani o kadar artık detaya inmişler ki hani yüzde e, oranlarını inanılmaz bir şekilde yükseltmeye çalışıyorlar. Şimdi endüstriyel otomasyon tarafında e, kullanmış oldukları teknik ve oradaki cihazlar, bakın yıllara göre bin dokuz yüz doksan bir yılında işte Siemens'in Simatic S beş dediğimiz e, kontrol sistemleriyle bu fabrika kurgulanmaya başlamış. Daha sonra yıllara göre teknoloji geliştikçe işte farklı sistemler, S yedi üç yüzler, daha sonra işte Simatic iki yüzler, işte E T iki yüz S P'ler, işte şu anda bizim de en çok kullandığımız Siemens'in işte P L C ailesi olan S yedi bin beş yüz ailesi ile beraber şu anda bunu anlık olarak fabrikayı geliştirmişler. Yani dijitalizasyon dediğinizde aslında böyle bir sihirli değnek elinizde, gelip bir fabrikaya dokunduğunuzda her şey dijitalleşecek, her şey akıllı hale gelecek, böyle bir şeyin olması mümkün değil. Bu slide da aslında onu gösteriyor. Biraz önceki video da aslında onu gösteriyor. Yani bir süreç bu aslında. Ben bunu faz diyorum, fazlara ayırıyorum. İşte farklı fazlarla yavaş yavaş üzerine katman katman ekleyerek oradaki dijitalizasyonda ulaşabileceğiniz hedefi koyduğunuzda bunu sağlayabilmek için neler gerektirdiğini, ne ihtiyacınız varsa onu uygulayarak oraya ulaşmanız mümkün olabiliyor. Bakarsanız farklı yıllarda elde ettikleri verimlilik yükselirken ikinci slaytıma bakarsanız bu çok ilginç. D P M diye bir tabir var. Defect per million, yani milyon adetteki üretilen ürünün arızalandığı adet sayısı. D P M diye geçiyor literatürde. Bakın aynı yıllarda doksan bir yılında bir milyon üretilen üründe beş yüz elli yedi adet üretiliyorken iki bin on sekiz yılında şu anda gözüm yanlış görmüyorsa evet dokuz olmuş şu anda. Bu iki bin on sekiz, iki bin on dokuzu bilmiyorum. Bunun verilerini de belki bir dahaki sene iki bin yirmide onları koyarız. Yani şu anda iki bin on sekizde bir milyon üretilen üründe sadece dokuz tane hata var. Bu hata da tabii, e, hani içerik nedir onu çok detaylı bilmiyorum ama Baktığınız zaman aslında işte siz böyle bir sistemi, yani P L M'i uyguladığınızda, akıllı fabrikayı yaptığınızda, altyapıyla, otomasyonuyla beraber işte gerçek verimliliği, gerçek performans artışını burada yakalıyorsunuz. Ben devam ediyorum, siz beni uyarırsınız. Şimdi tabii bizim, e, endüstriyel otomasyon sistemlerinden bahsediyoruz, dijitalizasyondan bahsediyoruz, diğer tarafta işte akıllı fabrikalardan bahsediyoruz. Bunu elde edebilmek için de, bu aşamaya gelebilmek için de o videoda da gördüğünüz, gör-, dikkat ettiyseniz işte bir üretim bandı var. Bandın üzerinde hareket eden arabalar var. Arabaların üzerinde çipler vardı. Yani R F I D tag dediğimiz bizim çipler vardı. Ve hattın belli noktalarında da bunu okuyan, okuma yazma kafası dediğimiz reader'lar vardı. Ee, eğer biz bir montaj hattında ya da bir üretim hattında bizim böyle bir ak-, akan bir prosesimiz varsa, bizim bunu anlık olarak, yani P L M yapabilmemiz için, her anı takip edebilmemiz için bizim ürünümüzün hangi istasyona girdiğini, hangi istasyonda hangi işleme tabi tutulduğunu, o istasyondan ne zaman çıktığını bizim anlık olarak o verileri alıp işlememiz lazım ki bizim burayı yönetebilmemiz lazım. O yüzden de endüstriyel otomasyon sistemleriyle beraber akıllı fabrikalarda e, en çok kullandığımız ekipmanlardan bir tanesi de bizim R F I D dediğimiz, e, cihazlar. Radyo Frekansı Identification System diye geçiyor. H F ya da U H F dediğimiz iki protokolle yakın ya da uzak mesafeden artık barkod yerine tag'i içe, içine istediğimiz datayı yazabiliyoruz, istediğimiz gibi okuyabiliyoruz. Böylece bizim oradaki, e, üretim anındaki tüm süreçleri, e, sadece bir çipin içindeki veriyi hem yazıp hem okuyarak istediğimiz gibi kurgulayıp istediğimiz gibi yönetebiliyoruz. Böyle bir enstrümantasyonumuz olmamış olsa, bizim barkodlarla bunu yapmaya kalksak, bizim tekrar data yazabilmemiz için tekrar bizim barkod etiketi basmamız, tekrar onu yapıştırmamız ve o süreci tekrar baştan ele almamız lazım ki bu da o eski teknolojilerle evet yapılıyordu ama akıllı fabrika dediğimizde o konsepte bunları uygulamak kolay değil. O yüzden eğer akıllı fabrika dediğimizde o süreci yönetebileceksek bizim muhakkak bir şekilde tüm sistemlerimiz, hatırlarsanız biraz önce tümleşik dijitalizasyon demiştim. Benim sistemdeki endüstriyel network'üme bağlı tüm cihazlarımın akıllı olması lazım demiştim. O zaman benim akıllı hale getirilmek için de bu tür enstrümanlara ihtiyacım var ki ben bu sistemleri buralarda kurgulayayım ve bunları çalıştırabileyim.
R F I D'nin uygulanmadığı sektör yok gibi, hemen hemen bütün sektörlerde, işte, e, havalimanlarından tutun, üretim yapan, e, montaj yapan bütün proseslerde bunları uygulayabilirsiniz, uygulayabiliriz. Farklı tagler var, tag dediğimiz çipler var. Farklı aplikasyon, farklı uygulamaya göre, işte sticker şeklinde olanlar, e, farklı sıcaklığa dayanabilecek olanlar, farklı kapasiteye göre içine ne kadar data yazacaksanız kilobayt anlamında ona göre farklı tagleri kullanarak bunları hem yakın mesafeden ya da antenlerle uzak mesafeden belli metrelere göre hem datayı anlık olarak okuyabiliyoruz. Okuduktan sonra da tekrar hangi işlemi yapacaksa o ilgili istasyon tekrar çipin içine bir sonraki istasyona sen şuraya gideceksin bilgisini tekrar yazabiliyoruz. Böylece bütün süreçleri, e, akıllı hale getirebiliyoruz bu tür cihazları kullanarak. Tabii bunlar sadece bizim için bir enstrüman, kullanmış olduğumuz bir cihaz. E, bunun üst tarafında bu sistemi yöneten, uygulayan bir yazılım var. E, çok kısaca bizden bahsetmek istiyorum. Biz ne yapıyoruz? E, M C S, biraz önce bahsetmiştim, M C S grup şirketiyiz. E, M C S otomasyon, endüstriyel otomasyon tarafında, e, P L C'ler, H M I'ler, operatör paneller, e, servo motor, servo sürücü, asenkron motor, asenkron sürücü gibi bütün endüstriyel otomasyonda kullanmış olduğumuz tüm ekipmanların Siemens'in çözüm ortağı olarak hem bunların ürünlerini alıp satışını, hem bunların projelendirmesini, hem devreye almasını, hem de anahtar teslim bir aplikasyonu, bir fabrikayı, bir hattı A'dan Z'ye alıp kurup çalıştırıyoruz. Mesela şu anda, e, Çin'de bir, e, proje yapıyoruz. E, bir fabrikayı, e, şu anda kuruyoruz. Bu fabrikada, e, servo motor üreteceğiz. Yani bizim yaptığımız fabrika tam bir dijital fabrika olacak, akıllı bir fabrika olacak. En alt seviyede tüm, e, kontrol sistemleri, Siemens'in işte P L C'leri, H M I'leri, dağıtılmış I O'ları, endüstriyel network ile beraber kurgulanan bir altyapı olacak. Onun üzerinde yine R F I D teknolojisini kullanıyoruz. R F I D'lerle tüm ürünün yaşam döngüsünü yönetebildiğimiz bir algoritma var. Onun üzerinde de yine bizim kendi geliştirdiğimiz M E S yazılımlarımızla, e, algoritma, e, koşuyor ve onun da üzerinde S A P programı var. E R P entegrasyonu ile beraber tüm süreçleri, yani iş emrinin oluşmasıyla beraber iş emrinin alınması, üretime gönderilmesi, planlanması, üretilmesi ve üretimdeki tüm detayların, e, bir tekrar aynı şekilde E R P sistemine aktarılması ile ilgili süreç. Şu anda proje başladı. Tahmin ediyorum herhalde, e, şu, Ocak, Şubat sonu gibi herhalde teslim etmiş oluruz. E, M C S otomasyonun yapmış olduğu uygulamalardan daha sonra M C S Factory Digitalization, eğer müşterimizden öyle bir talep gelirse oraya geçiyoruz. Orada bizim kendi geliştirmiş olduğumuz app'lerimiz var. Farklı uygulamalarımız var. Ee, bunlar tamamen bizim kendi geliştirdiğimiz aplikasyonlarımız. Ee, ürünün anlık olarak takibini yaptığımız Smart Product, Production dedik mesela. Anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Anlık olarak izleyebiliyorsunuz. Performansı görebiliyorsunuz. Üretimi görebiliyorsunuz. Ee, oluşan alarmları görüyorsunuz. Oluşan uyarıları görüyorsunuz. Mesela uyarı warning diye mesela otomasyonda kullanmış olduğumuz uygulamada bir hata oluşup sistemi durdurabilir. Ama warning dediğimiz hata oluşmuştur ama sistemi durdurmamışızdır. Ama bu ileride bir kaosa sebep olabilir. Bunu da aynı şekilde izleyip takip edebiliyoruz. Ee, enerjiyi takip ediyoruz. O biraz önce bahsetmiştim. Enerjiyi fakat biz klasik enerji izleme olarak yapmıyoruz. Enerjiyi izlerken biz aynı zamanda E R P'den almış olduğumuz iş emrinin anlık başladığı cycle'la beraber enerjiyi takip ediyoruz ki ürün sonunda, yani, e, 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 shift yani şey zaman, e, dilimin ucunda gelmedi. Vardiya sonunda, vardiyanın sonunda kaç adet üretti ya da o gün kaç adet ürettiğinin bir adetteki ürün ma-, ürünün maliyetini hesaplamak için kullanıyoruz gibi e, böyle bir modülümüz var. Burada dediğim gibi sadece elektrik değil, aynı zamanda hava ya da eğer doğalgazı kullanıyorsak doğalgaz, işte tekstil firmalarında eğer su ciddi bir maliyetse su gibi bu enerjinin içinde her şey olabiliyor. Kalıp, e, kullanan işletmelerde kalıbın takibi ciddi bir problem. Kalıp kaç şutlama yapmış, kaç, e, adet, e, şutlamadan sonra ne kadar ömrü kalmış. Bunun takibi genelde problem. Bununla ilgili yine kendi geliştirdiğimiz bir app, aplikasyonumuz var. Kalıbın üzerine yerleştirdiğimiz bir çipimizle çipin içinde kalıpla ilgili tüm dataları yazıyoruz. Bu aplikasyonla da aynı zamanda cep telefonlarının N F C özelliğini kullandık. İşte cep telefonunu yaklaştırdığınızda app kalıpla ilgili R F I D şeyden tekten okuduğu tüm bilgileri size anlık olarak gösteriyor. Böylece ayrıyetten bir R F I D okuyucuyu almanıza gerek kalmıyor. Smart Maintenance diye bir modülümüz var. E, akıl, e, bakım modülü. E, oluşan arızalar, ar-, arızaya operatör ne zaman müdahale etmiş, bakım ekibi ne zaman gelmiş, tüm bu süreçleri izleyip takibini yapabiliyorsunuz. E, farklı uygulamalarımız var. E, C N C takım tezgahlarını anlık olarak izlediğimiz. Burada marka fark etmiyor. Tabii biz Siemens'in çözüm ortağı olduğumuz için Siemens'in tüm, e, C N C tezgahlarıyla real olarak haberleşiyoruz. Direkt kontrol sisteminden haberleşiyoruz. Bu çok önemli. Hani birçok uygulamalarda işte dijital haberleşmelerle ya da işte elektrifikasyon sistemlerine müdahale edilerek dijitalleşmeyle belki veriler alınıyor. Biz direkt, e, kontrol sistemiyle real haberleşiyoruz. Performansları, çektiği akımları, oradaki eksen bilgilerini anlık olarak gösteriyor, gösterebiliyoruz.
E, robotlarla anlık Telegram üzerinden haberleşip işte web e, robot uygulamamızda robotun performansını, robotun tüm eksenlerinin o anki durumlarını, verileri anlık izleyebiliyoruz gibi. E, buralara geçiyorum. Müşteriye özgü uygulamalar yapıyoruz. Burada yaptığımız bir uygulama vardı. Bunu hızlı geçeyim. Augmented Reality tarafında arızanın oluşmasıyla beraber o arızayı nasıl çözeceğimizi, neler yapabileceğimizi bunu e, gözün ekrana yansıtarak aplikasyonunu otomasyon sistemiyle entegre ederek yapıyoruz. Böylece bir bakım ekibine ihtiyaç duymadan oluşan arızanın nasıl çözülmesi gerektiğini e, operatör e, ekrandan izleyebiliyor. Buraları geçiyorum. Zaman herhalde var mı? Bitiriyorum o zaman hızlı bir şekilde. Son olarak bundan bahsedeyim. Sadece bilginiz olsun. Ee, biliyorsunuz farklı bulut teknolojileri var. İşte Microsoft'un kullandığı Azure, Amazon gibi, Alibaba gibi. Şimdi Siemens'in de MySphere adı altında bir platformu var. Ee, bu endüstriyel bir bulut platformu. Ee, benim tahminim, yani hepiniz burada endüstriyelci olduğunuz için önümüzdeki üç beş yıl içinde en çok duyduğunuz, en çok popüler olacak e, platform olacak diye tahmin ediyorum. Burada da biz yine Almanya Siemens'le yaptığımız anlaşmayla şu anda Türkiye'deki ilk MySphere e, platformunun çözüm ortağıyız. Yani sizin tüm verileriniz sahadan anlık olarak okunup MySphere platformunda hem e, saklanıp orada yaptığımız aplikasyonlarla da anlık olarak tüm süreçleri izleyip takibini yapabilirsiniz. E, benim tahminim önümüzdeki süreçte henüz e, MySphere ciddi bir yer alacak. Buraları geçiyorum. Farklı yaptığımız uygulamalar var. E, iki şirketimiz var demiştim. Bilgilerimizi burada her zaman arayıp sorabilirsiniz. Her zaman her türlü konuda yardımcı olmaktan mutlu olurum. Sosyal medyadan da bizi takip edip beğenirseniz de <laughs> tekrar ayrı ayrı mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun.
Evet, Adem Bey teşekkürler. Sağ olun.